Bakalım sevecek misin?
Yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Niye o? Çay vereyim. Ha? Çay yaptım. Çay içer misin oğlum?
İçmeyeceğim, çay içmeyeceğim. Evimize gidelim amca, evimize gidelim.
Bura benim evim oğlum. Benim evim burası artık.
Aile neredeyse ev orasıdır. Burası değil. Sen dedin, sen dedin, söz verdin bana, söz verdin amca, unuttun mu? Bana söz verdin, unuttun mu?
Unutmadım Aliço. Unutmam ben. Söz verildi mi tutulur, unutulmaz. Kafam dalgın oğlum bugünlerde biraz benim. Sen bir hatırlat hele. Ha? Neymiş o söz?
Söz verdin, bana, bana söz verdin. Söz verdin amca, söz verdin, söz verdin. Diz, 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 diz. Tamam, tamam. Geçti, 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 diz. Söz verdin, diz, geçti, geçti, geçti. Almayın, almayın, almayın ama benim onlar, benim. Ben topladım, ben topladım. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen beyefendi alma. Ah!
Bizim mıntıkamız lan burası. Bir daha buraya kağıt toplamaya gelmeyeceksin. Anladın mı?
Ah! Ah! Ama ben, ben bütün gün onları ben topladım. Lütfen, lütfen, lütfen benim arabam bırakın. Ah, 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 ah. Ay yüzüm, yüzüm, yüzüm.
Aslan parçaları!
Hayırdır ihtiyar, ne oldu?
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Haydi ihtiyar işine. Haydi. İşine bak haydi.
Delikanlı. Bak birazdan hava bozacak, yağmur yağacak. Herkes evlerine gitsin. Ulan üç kişi bir gariban dövülür mü lan? Ne biçim delikanlısınız lan siz? Gel bakayım. Gel oğlum gel.
Gelme, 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 gelme.
Gel. Gel korkma gel. Gel bir şey yapmayacağım sana gel. Niye dövdü lan bu seni? Ha? Gel oğlum gel korkma gel.
Adın ne oğlum sen?
Ali. Aliço.
Aliço. Öyle isim mi olur lan? Soyadın yok mu sen?
Ali. Ço. Aliço işte. Aliço, sadece Aliço.
Tamam tamam hadi. Kızma. İyiymiş. Hadi gel. Gel benimle oğlum. Hadi.
Ha, arabam, arabam, arabam.
Hadi tamam araban da hadi. Gel. Gel hadi. Tamam oğlum tamam. Tamam. Tamam geçti geçti geçti. Orayı şimdi ben güzelce temizleyeceğim. Tamam. Tamam oğlum tamam. Geçti geçti oğlum tamam. Kimsin oğlum sen ya? Ha? Anan baban. Neredensin sen? Kimsin? Ha?
Aliço'yum ben. Aliço'yum. Sadece Aliço.
Aliço. Aç mısın Aliço? Yemek yiyelim mi oğlum?
Çorba.
Al bakayım.
Teşekkürler lütfen. Hı.
Aliço. Benim adım İdris oğlum. Tamam mı?
İdris.
Heh. Bu mahallenin adı Çukur. Bak biz burada kocaman büyük bir aile gibi yaşarız oğlum. Tamam mı? Biz kocaman bir aileyiz.
Tamam.
Burada senin yaşındakiler bana baba der. İdris baba. İstersen sen de burada bizimle birlikte yaşayabilirsin. Ha? Ne dersin?
Baba olmaz. Baba olmaz. Baba yok.
<laughs> Tamam. Amca olsun. Amca olur mu?
Olur. Amca olur. Amca güzel.
Tamam.
Biz burada birbirimizi koruruz oğlum. Hepimiz kardeşiz. Yeri gelir ben seni korurum. Yeri gelir sen de beni korursun.
Ben.
Sen tabii koruyabilirsin. Korursun sen de. Bak ne yapalım. Bizim mahallenin kağıt toplayıcısı yok Aliço. Hadi sen gel. Mahallenin kağıtlarını sen topla. Ha?
Ama, ama beni döverlerse, ya beni döverlerse bir daha döverlerse?
Yok, dövemezler. Dövemezler oğlum. Üstüne gelirlerse İdris amca izin verdi dersin. Hallolur. Tamam.
Ama yine döverlerse, dövmesinler, dövmesinler.
Yok oğlum, ben koruyacağım seni. Tamam mı? Koruyacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam. İdris amca.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Eğer seninki hayatsa inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Hep üstüm toz, avucumda köz. Yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş. Ben yoruldum, gelip de çöz. Hep üstüm toz, avucumda köz. Yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş. Sarmaşıktım, gelip de çöz.
Ne diyorsun Aliço Efendi? Oldu mu?
Oldu amca, oldu. Çok güzel oldu.
Sevdik de katlandık, gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her ona. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.